Arkadaşlar merhaba. Mopas'ın yani MOPAS Marketçiliğin bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun, şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Biz de oradan başlayacağız. Tabii şirket yeni arz olduğu için eskiye dönük fazla veri yok. Ne kadar veri varsa ondan değerlendireceğiz. Nakit döndürmesi bir önceki çeyreğe göre hafif azalmış sevgili arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık var mı? Yokmuş açık. Bir miktar gerilese de hala şirket rahat çalışabilecek kapasitede sermaye ihtiyacı var. Zaten yeni halka arz olduğu zaman da kasaya para giriyor işte. Böyle bir şey de oluyor. Net borca bakalım. Net borç yok. Nakitler bir miktar azalmış. Ancak hala nette şirket borçlu değil arkadaşlar. Nakit akışlarına bakalım. Evet, nakit akışları peş peşe iki çeyrektir negatif, sıkıntı. İki çeyrektir sıkıntıda biraz düzelmiş olsa da hala sıkıntıda nakit akışları. Bu ne demek arkadaşlar? Yaptığı karlar ya fiktiftir ya veresiye satmıştır, paraya karlar kasaya girmemiştir veyahut da zarar etmiştir. Bu üç nedenden dolayı nakit akışları sıkıntı olur. Biz de sevmeyiz nakit akışını. Allah'tan şirket borçlu değil yani. Bir de borçlu olsaydı katmerli kadayıf olurdu. Evet, şimdiden söyleyeyim yani nakit akışı negatif olan şirket ben etkinliklerine şey veremem arkadaşlar, iyi diyemem. Vasat derim yani. Devam edelim. Herhangi bir yatırım yapmış mı bütün içine çıkan? Evet, bir yatırım gözüküyor hafif. Onu kendiniz inceleyeceksiniz. Ortalamanın üstünde çünkü. Stoklar çeyreklikte 2.82 artmış. Yabancı para pozisyonu yok denecek kadar az, ciddiye alınacak bir rakam değil arkadaşlar. Evet, etkinliklerde bende sınıfı geçemedi. Sebebi sadece nakit akışlarının eksi olması. Sıra geldi faaliyetlere. Şu performans ölçücü biliyorsunuz ama veri olmadığı için maalesef son iki çeyreğe bakıyoruz. Bir önceki çeyrekte göre performans işte görüyorsunuz 141'den 103'e gerilemiş yani. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %167 hasılat yaparken şu anda bu oran 103'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 141'miş. Bu her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. FAVÖK geçen yıl 10.59'muş. 2.18'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 19.18'den aşağı olmuş. Her iki çeyrekten vasat bir performans olmuş arkadaşlar.
Net kâra bakıyoruz. Geçen yıl 2.03 net kar yapmış. Bir önceki çeyrek 2.66'ymış. Şu anda zarara dönüşmüş. 0.74. Sevgili arkadaşlar, en büyük faaliyet dışı kalemlerinden gider kaydetmiş. Ciddi oranda. Devam edelim arkadaşlar çeyreklik öz kaynak büyümesine. Çeyreklik öz kaynak büyümesi geçen yıl 5.34'müş. Şu anda 4.71'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Geçen yılkinden aşağıda, bir öncekinden yukarıda olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesi standart neredeyse 71.1, 73, 73. Değişen bir şey yok burada. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı yok ama ben 1 kabul ediyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. En düşük FK 2.66'ymış. Şu anda 112.25, en düşüğünün 42.20 katı. Bana göre olsaydı 1 olurdu. Diğer marketlere kıyaslayınca arkadaşlar. O da en düşüğünün 2.15 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 71.71 ki oldukça yüksek bir rakam. Bunun 2 olması lazım. Halka açıklığı oranı 11. Halka açıklığının tamamını almak için gereken para 1 milyar 15 milyon. Dolayısıyla bu şirket yalnızca bilançoyla hareket ettiğini söylersek yanlış olur. Şirket hem manipülasyona hem de spekülasyona çok açık bir şirket. Halka açıklığından dolayı ve halka açıklığının tamamını almak için gereken miktarın az olması bilanço dışı hareketlere maruz kalabilir. Zaten kalmış. Fiyat hareketine bakarsak 56.50 zirvesi, zirvesinden %40 aşağıda şu anda 33.80. Evet. Buradan alan para kazanmış arkadaşlar. %19. Buradan alan bir önceki çeyrek %23.9 para kazanmış. Şimdi bakacağız durum ne olur arkadaşlar. Buraya kadar etkinliklere ve faaliyetlere baktık. Ama bunların hepsi geçmişte kaldı. Şimdi biz gelecekle ilgili bir çalışma yapacağız. Ama bunu matematiksel yapacağız arkadaşlar. Siz daha doğru tahminlerde bulunmak için ne yapacaksınız? Gidip faaliyet raporlarını okuyacaksınız. Ama haliyle burada 600 tane şirket var. Benim bunu yapmam mümkün değil arkadaşlar. Onun için matematiğe başvuruyorum. Bakalım bir önceki çeyrek ne tahmin etmişim, ne gelmiş arkadaşlar. Ben 15.51'i tahmin etmişim. Gerçekleşen 15.74 olmuş. Benim beklentimden %4.6 daha aşağıda. Muhtemelen bunu tutturduysak bunu da tutturma ihtimalimiz var. 17.41 gelmez de 17 gelir arkadaşlar. Çeyreklik büyüme 18.33'ten 10.63'e gerileyecekmiş. Ben öyle öngörmüşüm. Fiyatı 33.80, benim bulduğum değer 13 lira 25 kuruş. Nereden bulduk bu değeri? Bakın 15.74 bin varlığınız var. Bunu 10.63 oranda çoğaltırsanız 75 gün sonra getiriniz 1 lira 37 kuruş olacak. Bunun için şirkete ne ödüyorsunuz? 33.80. İşte bunu da %11.75'te faize koysanız 3 lira 26 kuruş kazancınız olacak arkadaşlar. Bunun iki katından fazla. Bu nedenle değeri fazla arkadaşlar. Bunun dengeye gelmesi için 1.37, faizin de 1.37 olması lazım. Kazancın eşit olması lazım. İşte o nokta 13.25 noktası. O da bugünkü değeri. Bilanço değerinde 15 lira 74 kuruş. Yani 75 gün sonraki değeri de bu arkadaşlar. Dolayısıyla birincisi bilanço kötü. İkincisi fiyatta değerinin çok üstünde. Ben buna ne diyorum? Olmamış. Bundan sonra şu iddiada değilim. Yani fiyat 13 liraya düşecek iddiasında değilim. Ya da 33'ten yükselmez iddiasında değilim. Fiyat beni hiç ilgilendirmiyor. Fiyatı trader alıp satıyor. Ben şey değilim arkadaşlar. Trader değilim. Fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri arasındaki korelasyon, matematiksel korelasyona biz ne diyoruz? Değer diyoruz. Dolayısıyla değeri üstünde fiyatlandığı için hem de bilançosu iyi olmadığı için biz buna olmamış, olmamış, olmamış diyoruz. Bundan sonra alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Benim hiç umurumda değil. Kar da yapsanız bana vermeyeceksiniz. Zararınızı da ben karşılamayacağım. Tuşlara da basan sizsiniz. Ben naçizane kendi fikrimi ortaya koydum. Kendi bakış açımı sunuyorum. Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla fiyat da beni hiç ilgilendirmiyor. Arkadaşlar videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.